Kanatlar böceklerin bacaklarından mı evrildi? İlk böcekler 480 milyon yıl önce kabuklu deniz canlılarından ortaya çıktı ve karasal ekosistem daha karmaşık hale gelince 80 milyon yıl sonra da kanatlı böcekler ortaya çıktı. Kuşlar ve yarasalardan çok önce böcekler bu becerileri kazandı. Peki bu nasıl oldu? Son 100 yıldır cevabı aranan bu soruya cevap olarak böceklerin evrimsel süreçte rastgele oluşan bir yenilik olduğu ya da eski deniz kabuklularında zaten var olan bir özellikten evrildiği düşünüldü. Deniz kabuklularında kanatların evrimleşmesini düşündüren hem eklemlere hem kaslara ve hem de küçük bir kanada andıran solungaçlara sahip bazı kabuklu larvalar var. Yeni yapılan bir araştırma ise böcek kanatlarının bacaklardan evrimleştiğine işaret ediyor. Bu çalışmada böcek kanadıyla ilintili bir gen ağının deniz kabuklularının vücut zırhı ve bacaklarıyla bağlantılı olduğu görüldü. Kabuklu canlıların ilk 6 bacak bölümü böceklerin bacak bölümleriyle eşleşti. Peki deniz kabuklularının fazladan iki bacağı nereye gitti? Bilim insanları bu çalışmayla birlikte böceklerde kanadın bacaklardan evrimleştiğini, 80'lerde ortaya atılan bu teorinin genomik ve embriyonik verilerle desteklendiğini belirttiler.